Evet arkadaşlar, bugün YouTube kanalı açtık. Bu da ilk videom. Kanalımın adı Osman Nuri Özdoğan, zaten seyrediyorsunuz, biliyorsunuzdur. Ya bugün aslında kafama esti. Sıkıldım canlı derslerden, öğretmenlerden. Çok uzatmayacağım. Sıkmayın siz zaten. Şey neydi onun adı? İçeriğin meseleleri söyleyeyim. Arkadaşlar bilim dalında bir şeyler çekeceğim. Hani bilimle ilgili. Çok değil ama az. Çok değil ama neyse. Ondan sonra arkadaşlar bir de bol bol oyun videoları mesela Zula, PUBG Mobile, Free Fire'da benim bir kuzenim var, ondan çekeceğim. Zaten bu kuzenime hava atmak için yaptım, açtım. Öyle işte, bir de hayat tarzımı paylaşabilirim. Yani o çalıştan falan var yani, o bana mesela ne bileyim yorumlara dersin. Osman şunu yap, bunu yap. Ne bileyim git okul bak lan konuş. Mesela yani. Şimdi abone olun diye bir şey söylemeyeceğim. Çünkü zaten videolarımı seyredersiniz. Ve başarılı olduğumu, içerikler çektiğimi anlarsanız abone olursunuz. Çok fazla konuşmayacağım. Sizi sıkmak istemiyorum efendim. Hepinizi en üst YouTube budur abi. Gidip onları seyredeceksiniz. Öyle işte. Bakalım. Arkadaşlar bu arada PUBG'de 75 levelim. Bundan gurur duyarım. Bak bundan gurur duyarım. YouTube kanalıma abone ol demeyeceğim. Demeyeceğim. Yok, tutacağım kendimi. Diğer YouTuber'dan bir farkımın olması lazım. Şimdi gidip kendime abone olacağım. Ondan sonra şey yapacağım. Bu arada bu video bilgisayardan çıkıyor. Sizin bilgisayarınız yok, vardır, var mı? Yok ki de ki nereden olacak? <laughs> Öyle işte. Bu telefondan video abone olurum. Sonra bir abone videosu gelecek bak, bir abone. Bakın arkadaşlar. Yanlış duymadınız. 10 değil, 1000 değil, 100.000 değil, 1 milyon değil. Tam tamına bir abone. Yanlış duymadınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu arada videoyu girerken böyle yok hepinize merhaba, yok ona merhaba, yok buna merhaba gibi şeyler yapmayacağım. Direkt ben videoya gireceğim. Ben böyle bir YouTuber'ım. Videolarıma like beğenirseniz like atın, evet. Şimdi sadece seyretmek video olmaz oğlum, bak videolarımı seviyorsan like at. Tamam mı? Öyle işte. Gerçek hayatta adım Osman Nuri. Bunu soranlar olabilir. Nuri. Evet arkadaşlar. Öyle. Şu an ev boyuyoruz bizim. Yeni taşındık ya. Yapıyoruz. Öyle işte. Bakalım ne çıkacağız. Nasıl olacağız merak ediyorum.